Selamlar sevgili YouTube. Ben Senem ve kanalıma hoş geldiniz. Turmoil'de kaldığımız yerden devam edelim. Neredesin? Neredesin? Devam et. Şimdi biz en son anlaşmıştık. Anlaştın. Anlaşmalarım kayıtlı. Aldıklarım kayıtlı. Ne almıştık en son? Hız mı almıştık? Derinlik almıştık. Almıştık işte bir şeyler ya. Bunlar ne aldı bu arada? Bakayım, boru almışlar, depoyu almışlar, bu hızı almış, diğerlerinin hiçbir şey yok. Biz onlardan çok daha iyi durumdayız. Tamam. Ee, biz açık arttırma arazimizi yapmış yapmamışız. Şimdi gençler, baktığında şurası çok karlı ve burası olabilir. Bu da iyi biliyor musun? Şuraya oturalım. Oraya oturalım, buraya oturalım, şuraya oturalım. Şuraya oturalım. Birbirlerini yerlerini diyorlar. <laughs> Fazla para harcayın, fazla para harcayın. Ne aldı bu? Köstebeği almış. Köstebek o kadar önemli mi ya? Neyse gidelim. Neyse bakarız ya, biz de vakti zamanı gelince köstebek alırız. Evet, ufak bedel karşı silo kafese geçse silonun üstündeki butona tıkla. Artık her bağlı nokta üç adet boru bağlayabilirsin. üç adet boru mu? Neyse. Pıt. Pıt. Ve pıt. X'le hızlandıralım. Heh. Uh, aynı anda. Şimdi bir tane bunu konduracağım. Şunu da bir inelim. Aa, hemen buradaymış ha. İnşallah çok aşağıda olmadı bizimki. Çok aşağıda oldu. Öyle yapmayacaktım ama neyse. Yukarı çekeceğiz şunun ucunu. Ne oldu? Şimdi burada ince boru mu oldu yani? Bunun yukarı çıkmasını şey olarak mı algıladı bu salak? Neyse. Neyse olur gençler. Hemen at alalım. At alalım. Ya şunun borusuna gitmek istiyorum. Ha, nereye gideceğiz diye soruyor bu adamlar. Gidin bu tarafa. Biraz para kazanalım. İki tane daha at alayım. Valla buraya bu şekilde gideceğiz bakalım. Oradan aşağı ineriz. Ama buna buradan mı gideriz? Ne yaparız bilmiyorum. Paralarını ara kontrol ederim. Unutuyorum. Ben galiba sıfır doksan birlik anlaşma imzalamışım. Gram hatırlamıyorum. Heh. Tak attık, tamam, güzel. Bunu da arttıralım. İyi. dört yapmayı unutmuşum.
Ondan para kazanamadık bir süre. Bu bunu yedi hadi daha. Bir tane de bakıyorum taşlama buraya koyacağım. Az az inelim. Tamam, az az ineceğim. Tamam. Sonra bir tane adam indirelim. Şurada bir tane daha bulmaya çalışsın. Bundan ucundan çekmem lazım. Ve bir tane adam da şurayı arasın. Bundan uzatırız en kötü. Aa, buldum. Tamam, buraya iki tane at koyacağım. Bunları kalınlaştır. doksan ikiden Allah'ım buna git. Buna git, buna git, buna git. Buna git. O daha fazla parayı veriyor şu an. Bu kurudu bu arada. Oh, oh, oh. Heh. Oo, şöyle gitsem daha derindeyse bak iki tane çıkarabiliyorum ya artık. No problem. Ha, bu arada kayıt ses tamam, bir sıkıntımız yok gençler. Petrol zengini olacağım. Petrol zengini olacağım. Bu hemen yanında değildir büyük ihtimalle. Daha aşağıdadır ama. Yani şurada yaşadığımız badireyi tekrar yaşamamak adına. Minik minik adımlarla. Ya bu belki daha tehlikeli yapıyor bu işi, biliyor musunuz? Tuttuk mu? He, tuttun tuttun. Ha, şunu da insem daha kolaymış. Şimdi bunların hepsini yükseltmek için ayrı bedeller isteyecek bu benden. Hangisi o mu? Birleştirme. İptal iptal. Hayır ya. Öf. Ne yaptım ben? Açık kapalı mı şimdi? Oo, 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 oo. Abi dur, şu an şurada bir ayva yedim de. Boru zaten kurulu diyor. Açık mı boru yani? Heh, değilmiş işte. Niye açtırmıyor bu adamından beri? Evet, düşüyor bunun fiyat. Sen bekle bekle sen bekle. Sana geleceğim de şu an çok sinirlendim biliyor musun? Şöyle geliyorum. Şu iki seviye yapalım da bari oradan hızlı çekelim. Şuralarda biri daha arayabilir mi şu taraflarda? Şuna gelin, buna gelin, buna gelin. O ucuza gidiyor. E, daha yukarıda değildir inşallah. Heh, buldum. Anam taşıyor. İkisi de taşıyor. Ama geliyor. Neyse ben bunu şu koyayım ya. Taşkın oldu. Yetişemedi salak. Abi şöyle bir şey yapacağım.
Birazını şuraya koyun ya. Dördü satsın, sadece devam buraya koysun. Şu ve şu şöyle yapalım. Ya birin üstüne satmaya çabalayacağım. Eğer olmazsa doksan birden buraya satarız devamlı. Şu üç tanesi oraya satsın da. Çok iyi yönetemedik ya. Biraz üzüldüm. Bu kurudu. Ha, daha ineyim mi? Daha nereye kadar ineyim? Yukarıda mı kaldı bu? Burada var bir tane. Bu mu senin bulduğun? Bu. Ebesinin nikahındakini bulmuş. Burada yok herhalde. Buraya kimse bulmuyor. doksan dokuz hadi bakayım. Tamam, bunu indir. Buraya sat. Birin üstüne ekti. Sat buraya. Ha, bu ince olduğu için olmuyor. Burayı kapatsak buraya gidiyor sanki biraz. Bu ekstradan bize şey mi? Yok. Buraya gidiyor şimdi tamamen. Tamam, şimdi buraya sadece üç kişi satsın. Devamını siloya koyun. Ben buradan bir yerlere gitmek istiyorum. Burası bu kadarcık olamaz ya. Abi şuraya bir daha, şuraya bir daha arar mısın ya? Lütfen. Vardır oralarda ya. Çok az bir şey kazanabildik. Hiç satmayın da buraya. Gidin şuraya iki kişi buraya satsın. Devamı siloya. Yok, bu burada bulamıyor. Şuralarda biri arasın. Abi şunu da şöyle uzatayım bari, ne yapayım? O da oradan ağrı çeksin onu. Hazirandayız bu arada. Bunu şöyle uzatsam mı oraya doğru diye düşünüyorum. Uuu, bu büyük. Bu bayağı büyük. Yok, burada başka bir şey yok gençler. Bulamıyorlar. Koyun bakayım buraya. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. E, bak gene buldu bu burada. Abi bir tane yukarı gideceğim ya.
Yok. Bunu kapat. Buraya gitmesin hiçbir şey. Nereden buldu bu şimdi? Burada değil. Bu zaten var. Şunu şu bir gezeyim ya buraları. Gezmeyeyim mi? Bu nereden buldu? Şimdi bunun altı böyle. Ben seni kırmayacağım. Şuraya da çıkacağım. Yok burada bir şey. O zaman daha mı aşağıda? Ya sağa sola kol da vermek istemiyorum. Neyse ya. Bakayım en son bulamazsam bakarım. Silo gene doldu. Ve daha satamıyorum hala ha. Azıcık şunu da sattıklarımla birazcık para kazanıyorum. E taştırtmayın artık da. Bir sürü insan oradasınız. Tamam şimdi bunu kapat. Şuraya iki kişi ver. Bu galiba yükseltecek bakayım fiyatı. Tamam sat buraya full. Abi sen neredekini buldun ben bilmiyorum. Biraz daha aşağı gitmeye korkuyorum. Ya bu yolu hizası al. Azıcık daha gideyim aşağı. Yok hiçbir şey burada. Bitiyor neredeyse herhalde. Nerede var acaba sizce? bir nokta yirmi oldu ha bu arada bu. Ay gösterdi. Allah'ım taşkın olacak. Bak şimdi gene taşkın olacak. Kızdırıyorsunuz beni ha. Taştırtmayın lan. Al iki tane daha koyayım. Taşırtmayın. Taşkın olmasa adına iki kişi acaba siloları yani şeyleri de olursa fıt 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 iyi olur. Çünkü taşkın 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 bedeli ödeyeceğim ben zaten bu sefer. Burada bulamadılar. Çok üzüldüm. Burada da nerede var yani şu yollarda. Aha bu bitti. O zaman şöyle dalıyorum valla. Bunun yeri bitti. Bakacağız sağa sola. Da yok. Bu limitine ulaşmışız. Şuna şöyle çıkayım. Ya ucundan kıyısından göreyim diyorum. Yok anam yok. Eylül. Silolara dön.
Eylül. Ya ben burada daha fazlasını bulabileceğimi sanmıyorum. Bu adam nereye gidiyor? Gıcık oldum. Sat ulan hepsini. Çıkacağım gideceğim ben buradan. Çok sinir oldum gençler ben buraya. Bitti. Kuruttuk ve bu adam nereden yaptı bilmiyorum. Daha fazla para daha heba etmeyeceğim ya. Kaç parası kaç. Şuraya bak. Hat çektim resmen. Oraya buraya oraya buraya hat çektim resmen. Çok çirkin oldu. Çok sinir oldum şu an yaptığım bu şey. Neyse bir yirmi K olmayacak karımız herhalde. Ama on yedi on sekiz olur herhalde. Hepsini ver, topladıklarınızı verelim. Erken çıkma bonusu alalım. Topladıklarına verme bonusu alalım. Bitsin gitsin. Hiç, hiç umduğum gibi olmadı bu. Ya buradaki nerede Allah aşkına ya? Çok merak ediyorum ya. Sat abi. Bitti mi? Yok pardon. Çekil abi araziden. Çekil. Sen oradasın, bu burada. Sence mantıklı mı ya? Bayağı sinir bozucu gerçekten. Bu ne diyor? iki yedi yüz. Gayet iyi bu arada bunu. Bunu kabul ediyorum. Abi şu tarayıcıyı almak istiyorum ben. Tarayıcıyı almak istiyorum ya. Ver şunu. Kaç parası kaç para? iki bin de şuraya veririm. Bir de giderken iki bin veririm. Yeter ya. Başkan tüyosunu ne yapayım ya? Ücretsiz mi? Ya bunu biliyorum. Ee, biliyorum. Ee, aynen. Bu genişletilmesi lazım. Onu da biliyorum. Toprağın seviyesinin biraz daha yükselmesini bekle. O ne demek lan? Bunu da biliyorsun. Abi açık arttırmaya gidebilir miyiz? Benim yerim neresiydi? Şurası otuz iki. Gene de en iyi yeri almışım. Ya gene vasatız, gene vasatız. Nereye almak istiyorum? Şurayı almak istiyorum. Burayı almak istiyorum. Biri beni yerimden ederse boş kalan... Tamam burayı alacağım o zaman. Ver burayı alacağım. otuz bir, otuz bir, otuz bir. Orada bir yer otuzdur herhalde en fazla orası. Git. Fakir oğlu fakir kaldım. En fakirleri benim şu anda. Yürü gidelim. Şu an, şu an para kazanmamız lazım. Biliyorum. Tarayıcı simgesini biliyorum. Git şuradan. Ya çık git. Hızlandır. Şunlardan biri bulsun bakayım biri yeri. Heh. Şimdi abicim sen buldun tamam mı? Seni şöyle koydum. İlk olarak biraz aşağı inmekte problem görmüyorum.
Tamam, bu suyu buldu. İki tane at almakta sorun görmüyorum. Şuraya gide götürün. Götürün. Şunu arttırmakta sorun görmüyorum. Biliyorum abi. Az sonra yapacağım. Sen kapatmıyor musun ben onu yapmadan? Ee, şu arttır şunu da. Daha fazla taşısınlar. Daha fazla taşısınlar. Abi tamamen doldurup gidersen ben de çok mutlu olabilirim, biliyor musun? Ama biliyorum ki sen oradayken kaçsa kaç yani. Şunu şöyle koyalım. Sen de buraya götüreceksin. Toplayacak mı içindekini? Almıyor. Şu abi gitmediği için ben buranın fiyatını da adam akıllı göremiyorum bu arada. Verin depoya koyun. Yalnız çabuk gelin. Taşkın olacak şimdi. Bakıyorum ki taşkın yapacaklar mı? Ya şu abi. Al ulan yaptım yani. Ne haltıma ya. Defol git şuradan. elli yediye niye satıyorsunuz siz? Tamam, iki kişi buraya gitsin, bir kişi depoya koysun. Oh gençler. Biraz param olduğunda şuna yol çıkacağım. Tamam. Çık abi şu yolu. Ha, ben bununla anlaşma yaptım sıfır seksen birden. Tamam, güzel anlaşma. Bak otuz altıya kadar düştü, o düşemiyor. Güzel anlaşma. Bir at daha koyayım şuraya. Arttır bunu da. Şimdi bu abininki için biraz bekliyorum. Buradan büyük ihtimalle yol vereceğim o abininkine. Birazcık daha para kazandıktan sonra o yolu vereceğim ben o adama. Çekin bakalım. Çekin, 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 çekin. Şu abinin bulduğu yere bir bakalım. Uş. Ver yolu. Ver yavaş yavaş yolu. Oradan oraya gidelim. İşte bu ya. Bu yani. Benim olayım bu ya. Bunlar taşkın engelliyor. Bunlar gidip satıyor. Çok güzel. sıfır seksen bir kesinlikle karlı bir rakam değil. Bunu söyleyeyim. Bir üzerine satmamamız lazım ama şu aşamada, e, en azından Nisan kadar, o zamana kadar yani bu yükseltmeleri falan yapabilmek için biraz para ihtiyacınız var ve onu oradan sağlayacağız. Şu an doksan üçe kadar yükseldi. Biraz sonra şuraya satışa gönderelim. Bu da satsın hatta. Ama burada birinin ya da iki kişinin devamlı alması lazım o taşkın olmaması adına. Ve bir kişi de buraya koysun. Yoksa kesin taşar bunlar. Kesin taşar yani.
Şimdi burada bir kişi şurayı aramaya çıksın. Taşmayın, taşmayın. Bu adam alsın, taşmasın hiçbir şey. Bakın çok güzel bir düzenek kurdum. Mahvetmeyin düzeneğimi ha. Kimse taşmıyor. Yani tek şey işimize yarıyor gerçekten aslında. Yani kollarla hallediyoruz. Üç tane bundan koyun üstüne yer kalmaz zaten çoğu şey. Senin şeyine bakayım ne kadar yerde buldun. Tamam. Şunu oraya veririm. Şuna gidin. Altı kişi. Buna kimse eklesin. O zaman yedi kişi mi oluyorsunuz? Altı kişi. Yeri buraya boşalsın arkadaşım. Gayet güzel. Şimdi bir kişi daha arasın. Bu rezerv bitecek. Onun yerine bir tane daha yere uzanalım. Bu adam taşkın önlemek için var. Taşkın istemiyorum artık daha fazla. Sen arkadaşım orayı alacaksın. Arkadaşlarına gidip satacak. Bu kadar basit. Bu birin altına düştüğü anda satışı durduruyoruz. Bunu da aralığın birinden itibaren baktık hiçbir satar satarız bu adama. Taşkını engelleyin. Taşkın istemiyorum. Ben hayatımda daha fazla taşkın istemiyorum. Ne yapayım? Bir tane at alayım seni taşkını engellemen için. Ha. Nerede? Orada mı? Dur geliyorum. Aa, gördüm gördüm gördüm. İstemiyorum. Vazgeçtim. Gördüm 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 gördüm. Şunu şu şekilde mi uzatayım? Ee, bundan mı uzatayım? Ee, şundan uzatacağım ya. Daha fazla satmayalım. Bir silo daha kuracağım ve param var, bir silo daha kuracağım. Ben bir kişinin daha beni bulmasını istiyorum bir yerlerde. Silolara koyun arkadaşım. Doldurun siloları. İyi durumdayım şu anda. Problemimiz yok. Her şey kontrol altında. Bundan az çekiyoruz yalnız. Şuradan şöyle bir tane daha atayım. Ne oldu? Fiyo fiyo. Orada bir tane daha var. Hmm. O indir bunu abi. Bu peşine şimdi ben güçlendirici boruyu da atacağım. Ee, varamadı. Bunları birleştirmem bu arada. Ha, güçlendir, güçlendir. Güçlendir abi.
Bu süreçte bir adam daha arasın. Bir, ay, bir adam da buradan ararsın. Yok mu burada aramıyorsun? Gidiyor oralara doğru. Burada arıyor. Bakıyorum silolarım, silo, silo muydu bunun ismi bu arada? Evet, silolarımın doluluğuna bakıyorum. Adamların fiyatlarına bakıyorum. Hala iş yok. Hala iş yok gençler. Buranın çekim gücü çok kötü. Çok kötü, tek bir silodan yaptığımız için bu kadar kötü bu arada bu işler. Bunu şuna bağlasak. Bir deneyelim ya, ne kaybedeceğiz ki? Ha, limitine ulaşmış bu. Ee, böyle yapacağım. Silolar doldu. Çok arttıracak sanki de bakıyorum. Arttırdan satışa geçeceğiz. Bir varsın bakayım şuraya. Sen orada ne buldun bu arada? Burada değil. Arttırma daha. Burada var. Yani dört yüze değecek kadar yok. Ha olsun. Na silolar gene mi doldu? Temmuz az kaldı. Şu mu arttıracak yoksa? Taşkın olacak. Taşkın olacak. Buna yetişemeyecek. Aldı. Ee, bu taşkın olacak. Buna niye gitmiyorsun Allah'ın saftiriği? Ee, gençler silolarla ilgili sıkıntı var. Ya bu da dolduktan sonra satacağım buraya. Dört tanesi götürsün bakayım, satsın ya. Silolar doldu. Yakınlardan alsa bari bu saftirikler.
Ya bakıyorum arttırsa birini hemen çakasım. doksan üstünde olduğu için satıyorum. Çok saçma ya. Sırtları dolu kaldı resmen. Başka var mı a, bu arada? Arar mısın şuradan? Daha olduğunu sanmıyorum ama bakalım arasın. Yani kötü oldu. Bu kurudu bu arada. Bunun her şeyi. Bu da şimdi kuruyacak şunu çektikten sonra. Ve biz fiyat yükseltmelerini bekleyeceğiz resmen. İki satsın sadece. Şimdi bunun içine çok bir şey kalmadı. Sırtınıza taşıyabilirsiniz onları. Dediğim hatta. Tamam. Şu an fiyat arttırmayı bekliyoruz. Eylül, Ekim, Kasım daha var. Elimde malzeme var. Bu adam da elinde çubukla aramaya çalışıyor. Sen daha fazla satma. Tut sırtında. Bekleyeceğiz. Ya en kötü sıfır seksen bire satıyorum. Anlaşmam var. Eylül'ün sonuna kadar bekliyorum. Eylül'ün sonuna kadar olursa doksan üzerinde kim varsa ona satıyorum. Yani kar elde edeceğiz. Ama olaya bakın. Ya bir tık fazla kar edelim istiyorum. Edemiyorum ya. X'e basa tutayım mı bir de? doksan altıda düşüyor. Ulan seksen bire kaldı. Ekim sonunu bekleyeceğim. Büyük bir... Aha. Aha atağa geçti. Bunlar buna. Yan tarafı kontrol ediyorum. Düşüyor. Neyse ne ya. Sat şuna bakayım. Git buna sat. Kaç paraysa kaç para ya. Yok başka, her yeri yedim. Sadece bütün petrolü çıkardığınız için bonus kazandı ve yirmi dört K'lık bir kazancımız oldu. Yani böyle keyiflendirmedi beni. Bu bölüm niye beni keyiflendirmedi? Öyle bir vurgun yapamadık. Bir şeyler yapamadık. Ha. Delici. Kaya mı olacak? Ne oldu? Petrol ihtiyacımız çöle geçti. Ben diyecektim harita doldu, şimdi ne yapacağız? Taş ve elmas ile karşılaşacağız. Açık arttırmaya başlayalım hadi. Ee, dur önce açık arttırmayı bırak. Taş delicinin fiyatı ne kadar? Uh, otuz K sondaj. Hmm.
Ee, köstebeğin fiyatı da on K idi. Köstebek alıp elmas iyi para oluyorsa köstebek alalım. Köstebek alıp deneyelim şansımızı. Al köstebeği al deneyelim. Yani bu bölüm burada zaten sonlandırırım. Sonraki bölümü bu yeter. Şey var mı? Anlaşma. Sıfır, gayet iyi bir anlaşma bu arada. Bunu alırım. Ee, bölüm burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Ya ben böyle o tadı alamadım ya. Bir tat eksikliği, bir daha fazla para istiyordum, daha fazla petrol istiyordum. Niye böyle oldu? Alıyorum yetenekleri de yapamıyoruz. Niye böyle oldu? Bir de aralarındaki en fakiri benim. Bir de onun benim moralim bozdu birazcık. Para mı biriktirmeye başlamalıyız? Para biriktirsem ne işime yarayacak? Onu da bilmiyorum ki. Neyse gençler, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay YouTube.